Oğuz ve Uğur'un kaydettiği bilgiler doğrultusunda ne diyor? Mali şube, siber suçlar ve zaman zaman çelik kuvvetin de dahil olduğu 15 merkeze yapılan baskın sırasında sıcağı sıcağına neler yaşandı? Tüm görüntülere bir göz atalım.
Kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla gündeme gelen Dilan ve Engin Polat çiftinin Beşiktaş'taki şubelerinin tam olarak önündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz binada Sıla Doğu, Dilan Polat'ın kız kardeşinin kendisine ait güzellik salonu bulunuyor. Mali şube ekipleri, vergi memurları ve siber şube ekipleri şu anda binada inceleme yapıyor. Şu anda kapıları kapattılar. İçeriden yüksek sesler geliyor, bağırışmalar. Ekipler de bir yandan da incelemelerini sürdürüyor. Siber şube ekipleri, vergi memurları ve mali şube şu anda incelemelerini sürdürüyor. Tam olarak karşısında bulunan ikinci şubelerinde ise ekipler incelemelerini sürdürürken erken saatlerde 15 tane şubesine eş zamanlı operasyon yapıldı. Ekipler şu anda içeride incelemelerini sürdürüyor. Binaya giriş çıkışları oluyor. İçeriden az önce bağırış sesleri de geldi ama şu anda mali şube ekipleri hatta araçlarına binerek mekanın önünden ayrılıyorlar. İncelemeler tüm hızıyla devam ediyor. Siber şube ekipleri de binadan başka bir binaya geçerek Sıla Doğu'nun güzellik merkezinin önüne geçiyor. İçeride az önce kolileri gördük. Hatta şu anda galiba aracı yanaştırarak kolileri alıp araca yükleyecekler. Şu anda görüyorsunuz siber şube ekipleri Sıla Doğu'nun yaşam merkezine giriyor. Aracı da içeri aldılar. Vergi Dairesi Başkanlığı'na ait ekipler de binaya doğru giriş yapıyor. Sıla Doğu'ya ait yaşam merkezindeki materyallere şu anda el konuldu. İstanbul Vergi Dairesi ekipleri incelemeler için tüm evrakları araçlara yüklediler. Siber şube ekipleri de şu anda binanın içerisinde. Şu anda gördüğünüz üzere Vergi Dairesi Başkanlığı evraklarla beraber Sıla Doğu'ya ait yaşam merkezinden ayrılıyor. Siber suçlarda bilgisayarları araçlara yükleyerek işlemleri tamamladı. Dilan Polat'ın kendi çalışanlarına dahil telefonlarına el konuldu. Çalışanlar telefonlarını ne zaman alacağını sordukları zaman görevlilere, yetkililere 3 ile 1 sene içerisinde tekrar teslim alabileceklerini söylediler.
Efendim, son gelişmelerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Basın açıklaması yapacağız. Gerçekten şu anda konuşmayan ben şimdi basın yasağı var biliyorsunuz. Gizli kararları var.
Yok, herhangi bir şey yok. Şu anda bununla ilgili olayla ilgili bir şey söyleyebilirsiniz efendim.
Lütfen aldık. Yok, gerçekten ben görevimi yapayım size zahmet olur mu? Ben arkadaşla görüşmüş geleceğim, bilgi vereceğiz size. Ben açıklama yapacağım size, tamam mı? Size sabah söz vermiştim size. Gerçekten ben gideyim bir işimizi yapayım.
Dilan Hanım nerede acaba?
Yani onu bana sormayın lütfen ben.
Kime soruyorsunuz?
Peki bu telefonlarla alakalı bir tartışma oldu içeride. Nedir bu?
Tamam ya şimdi
El mi konuldu telefonlara?
Özel eşyalara.
Gerçekten bilginiz doğru.
Bir sakin olalım.
Bir gidelim ama bak el etrafında gerçekten gerçekten lütfen.
Özel eşyalara. Efendim bir sakin olalım.
Birkaç kelime söyleseniz bu insanlar merak ediyor.
Gözaltı kararı var mı onu söyleyin.
Gözaltı kararı yok, herhangi bir şey yok. Sadece mali şube geldi, bazı evrakları almaya çalışıyor. Ona yardımcı oluruz. Biz avukatlar olarak herhangi bir şey yok. Gidecekler birazdan.
Dilan Hanım da burada değil mi?
Neler?
Yok, kendisi burada değil tabii ki. Yani burası iş yeri, o 130 tane şubesi var ya. Şahısların telefonu.
Kaç şirket arama yapılıyor?
Yok, şu anda ben gerçekten o konuda haberim yok. Yani ben gideyim bir savcı beyle görüşeceğim.
Peki nelere el konuldu?
Şu anda hiçbir şey el konulmamış, daha araştırma yapıyorlar.
Telefonla alakalı bir tartışma oldu içeride. O neydi?
Post cihazı vardı.
Ya telefonlara, personel telefonlara el koymaya çalışıyorlar.
Telefon.
Bütün yüzlerce çalışan telefonuna el konulmaz.
Evet, bu sıcak gelişmeleri ve yeni bilgileri kimle paylaşacağız? Kim size aktaracak? Konuğumuz 30 yılı aşkındır adliye ve polisiye konulu bütün haberleri imzasını atan Emrullah Erdinç, gazeteci, televizyoncu. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emrullah hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emrullah hemen başlayalım.
Başlayalım.
MASAK incelemesinin üzerinden herhalde bir 20-25 gün geçmiştir.
Evet.
Ortada bir delil kalmış mıdır sence?
Tabii ki kalmıştır. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şu an polis niçin vergi dairesiyle birlikte oraya geldi? Orada zaten ellerinde bir takım belgeler var. O belgelerin bir karşılaştırması yapması gerekiyor. Bunlar bakkal dükkanı işletmiyorsunuz. Sonuçta bir şirket işletiyorsunuz ve bakkal dükkanı işletip de kağıda yazacağınız hani bir şey değil.
Defteri yırtıp atamaz.
Yani sizin zamanında zaten devlete sunduğunuz bir takım faturalar var. O faturaların zaten benzeri sizde olması gerekiyor. Polis ve vergi dairesi mecbur oraya geliyor. Eğer sen bunları ibraz edemezsen, yani onların bütün hepsini imha ettiysen bu ayrıca bir suç. Hem adli bir suç hem de vergisel olarak bir suç. Bunun da yine cezası var. O yüzden de tabii ki orada bazı kapatmalar yapmış olabilirler bu süreç içerisinde. Ama bu demek değildir ki polis şimdi girdi, vergi dairesi şimdi girdi, hiçbir şey bulmayacaklar değil. Burada polis de vergi dairesi de aslında ne arıyor onu bulmak gerekiyordu. Çünkü zaten polisin elinde de vergi dairesinin elinde de birçok suç unsuru var. Yani bunları eğer ki açıklayamazsa zaten kendileri açısından sıkıntı olacak. Bütün mal varlıklarına el konmuş durumda. Bunları açıklamaları gerekecek. Eğer ki o fatura sende olmazsa zaten açıklayamazsın. Bu kadar basit.
Emrullah, dünkü baskın görüntülerinden sonra bizim paylaşımımızda, diğer sayfalarda da, haber şeylerinde de baktım ve seyircilerimiz de yazıyor. Gecikilmedi mi? Bu saatten sonra o masalarda, dolaplarda, çekmecelerde ne kalmıştır ki? 25 gün içinde götüreceklerini götürmüşlerdir, saklayacaklarını saklamışlardır zaten gibi bir kanı var.
Şimdi o zaman şöyle açıklayalım bunu. Şimdi bu soruşturma normal bir soruşturma değil. Normal koşullarda bu tarz soruşturmalar nasıl ilerliyordu? İsterseniz biraz ondan bahsedelim. MASAK raporu hazırlanır. MASAK raporu savcılığa gider. Savcı da emniyete bunu gönderir ve sonrasında 6 ay boyunca emniyetinde, vergi dairesinde yeni çalışmalar olur. Özellikle mali polis 6 ay boyunca çalışır. 6 ay boyunca çalıştıktan sonra operasyon düzenlerdi. Çünkü MASAK raporunu aldı. Geldi diyelim. Polis bunları aldı. Ne soracak?
Elinde hiçbir şey yok. Yani baskın düzenlese bir hazırlığı yok. Ne soracak? Çünkü bunların bir sıralaması vardır. Şimdi biz bu operasyonda baştan sona doğru gitmiyoruz. Sondan başa doğru gidiyoruz. Çünkü sondan başa doğru gitmek niçin bu terimi kullanıyorum? Çünkü az önce bahsettiğim ya, MASAK raporu gelir, polis araştırma yapar, sonra biz baskınları görürüz. Ancak şimdi MASAK raporu ve o Dilan Polat'ın doğum günü görüntüsüyle birlikte MASAK'ın hazırlık yapması, rapor hazırlaması, o raporun medyaya ve bizlerin de hani peşine düşerek içinden bazı bölümleri bu yayınlarda anlattık. Bunları anlattığımızda da otomatikmen biz zaten raporun bir kısmını açıklamış olduk. Zaten kamuoyu raporun bir kısmını biliyordu. İşte sondan başa dediğimiz orasıydı. Şimdi polis sonrasından bunları aldı ama o esnada biz o operasyon görüntüsü ne zaman gelecek bunu konuşmaya başladık. Yine sizin ilk yayınınızda hatırlarsanız ki zaten bunu söyledik.
Evet.
Daha kötü günler bekliyor.
Sen zaten süreç şöyle ilerleyecek demiştin.
Biz polisi bunların iş yerlerinde göreceğimizi zaten söyledik.
Evet. Birkaç gün içinde demiştim.
Evet, bunları aynen öyle. Bunların olacağını söylemiştik.
Bir sonraki adım ne?
Niçin? Şimdi kadem, şimdi ilk aşama MASAK raporudur.
Hadi bitirelim. Tamam. Evet. Evet.
Şimdi MASAK raporu ile birlikte emniyet kendi çalışmasını yaptı. Şimdi bu bitti birinci aşama.
Evet.
Şimdi dedi ki savcılık artık dedi sen dedi ikinci aşamaya geçebilirsin dedi. İkinci aşama işte dünkü gördüğümüz manzaraydı. Bütün iş yerlerine operasyon yapılması, bütün materyallerin toparlanması.
Yapıldı.
Şimdi burada insanlar işte diyoruz ya işte fatura kalmadı, o kalmadı, bu kalmadı. Polis sadece fatura aramıyor.
Hı.
Şimdi orada avukat bey de isyan ediyor işte çalışanların bile cep telefonlarını el koydular.
Evet.
Röportajın aslında devamında şey işte bu uygulama işte Avrupa'da böyle değil, Avrupa'da bile böyle bir şey yok.
Şöyle yapalım. Röportajın devamı da var.
Dinleyelim.
Avukat Vahit Kaya ne söylüyor?
Peki dinleyelim.
Bir telefon isyanı var. İzleyelim.
Tamam.